Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Malum L G S tercih sürecindeyiz. Bir yandan da L G S iki bin yirmi dört öğrencilerimizle beraber hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz. Ben de bugün bir video yaparak hem L G S tercihindeki yüksek puan almış öğrencilerimizi, e, burada yönlendirmek istiyorum. Hem de L G S iki bin yirmi dört yani yeni tayfamızla birlikte hedefler belirlemek için sizlerle birlikte Türkiye'nin en iyi okullarını hep beraber tanımak istiyoruz. Ama öncesinde bu tarz L G S rehberlik ve hazırlık videolarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden Türkiye'nin en iyi okulunla, en iyi okullarına hep beraber gelin bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle şöyle yapalım. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı e-okul üzerinden bir tercih robotu, tercih rehberi yayınlamıştı. Oradan isterseniz bir yüzdeliklerimizi en küçük dilimlere kadar indirelim. Türkiye'nin en iyi on okulu neresiymiş? Sonra da diğer sitemizden hep beraber bakarak ilerleyelim. Bildiğiniz gibi e-okula giriyorsunuz. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Hiç uğraşmayın. Linke tıkladığınızda işte bu sayfa karşınıza gelecek. Şimdi bu sayfada biliyorsunuz ki üst taraftakine tıklıyorduk, mavi olana, ve buradan ne seçiyoruz? Fen Lisesi ve Anadolu Liselerini seçiyoruz. Şimdi bunları seçtikten sonra illerimiz tümü olsun, ilçelerimiz tümü olsun. Yüzdeliğimiz ise sıfırla ne yapalım? Şöyle sıfır virgül beş arasını bir alalım isterseniz, alabileceksek. sıfır virgül altı arası olsun, beşi seçtirmedi. Şimdi biz ne yaptık? yüzde sıfırla sıfır virgül altı yani Türkiye derecelik öğrencilerin aralığını işaretledik ve Türkiye'nin en iyi on okuluna e-okul üzerinden, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verileri üzerinden hep beraber bakalım. Sonra da sitemiz üzerinden, sayfamız üzerinden teker teker bilgilerini incelemeye geçelim. İlk olarak tabii ki de aklımıza hemen neresi gelecek? İstanbul Beyoğlu'nda bulunan Galatasaray Üniversitesi'nin Galatasaray Lisesi gelecek. Sevgili arkadaşlar, burası bir Anadolu Lisesi ve bu seneki kontenjan olarak yüz öğrenci alacağını, deprem kontenjanında altı olduğunu görebilirsiniz. Geçen sene en düşük yüzdelik olarak arkadaşlar sıfır virgül sıfır dörtlük bir öğrenci buraya yerleşebilmişti. Yani Türkiye derecelik öğrenciler buraya yerleşebiliyorlar. Şimdi daha özel bilgilere bakabilmek adına sitemizi açalım. Sitemizi bu sitenin linkini de açıklama kısmına koyuyorum. Sizler oradan da bulabileceksiniz. Sitemiz bu arkadaşlar. Sorubak nokta com üzerinden de okullarla ilgili detaylı bilgi bulabilirsiniz. Bakın burada en iyiler bölümü var. En iyilerde Anadolu Lisesi var. Burada çıkarsa çıkacak, çıkmazsa da zaten biz araştırarak buluruz. Evet bakın burada çıktı şimdi Galatasaray Lisesi. Şimdi Galatasaray Lisesi ile ilgili daha özel bilgilere hep beraber bir bakalım. Sınavlı bir okul olduğunu zaten biliyoruz. Kontenjanı bu sene yüz altı kişi, deprem kontenjanı ile birlikte artı altı kontenjanımız var. Taban puan dört yüz doksan dört ama biz taban puana göre değil yüzdeliğe göre bakıyoruz. Yüzdeliğinin de sıfır virgül sıfır dört olduğunu görüyoruz. Hem kız öğrencilerimiz hem erkek öğrencilerimiz buradan yararlanabiliyorlar. Bakın Galatasaray Lisesi'ne genel olarak Türkiye'nin en iyi öğrencileri, yani sınavdan en yüksek puan almış öğrenciler yerleştiği için buradan şehir dışından da buraya tabii ki de e, rağbet oluyor. O yüzden öğrencilerin aklına gelen hemen şu oluyor. Hocam pansiyonu var mı? Yani yatılı olarak burada kalabilir miyim? Evet, bu okulun hem kız hem de erkek pansiyonu mevcut sevgili arkadaşlar. Eğitim süresinin beş yıl olduğunu görüyoruz. bir yıl hazırlık, dört yılda normal lise. Bu okulda dikkat edelim arkadaşlar, yabancı dil Fransızcadır. Burası bir devlet okuludur ve Türkiye'nin en yüksek alan okuludur. Şimdi biz burada geçen senenin yüzdeliklerini de görüyoruz. Bakın geçen senenin yüzdeliklerine de buradan bakabilirsiniz. Yani derecelik öğrenciler geliyor tabii ki buraya, bunu zaten biliyoruz. Sağ tarafta kontenjanlar görülüyor. Burada da işte okulla ilgili önemli bilgiler var. Başarı tablolarını eğer merak ederseniz, hocam Galatasaray Lisesi'nden mezunlar nereye yerleşmişler? Ben bu okulu çok merak ediyorum, bu okulu yazmak istiyorum derseniz de buradaki başarı bölümünden kimler bu okullardan nereleri kazanmış, nerelere gitmiş görebilirsiniz. Burada da fiziki olanaklarını okulla ilgili görebileceğiniz bir bölüm var. İşte derslik sayısının yirmi dokuz, atölye işlik sayısının iki, fen laboratuvarı sayısının üç gibi olduğunu buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Okulla ilgili görselleri de bakın hemen aşağıdan da görebiliyorsunuz. Tabii ki Galatasaray Lisesi ile ilgili şunu söyleyelim arkadaşlar. Galatasaray Lisesi etiketi apayrı bir şeydir, onu söyleyeyim. Bu okula gittiğiniz zaman bu okulun etiketini üstünüze taktığınız an zaten bundan sonraki hayatınız garanti demektir. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bu okulu yazacaklar, kanalımızı izleyenler varsa onları da Başarı Hikayeleri serimizde ağırlamak isteriz. Şimdi biz ilk olarak Galatasaray Lisesi'ni konuştuktan hemen sonra ikinci sırada İstanbul Fatih'te bulunan İstanbul Erkek Lisesi'ne bakacağız. En yüksek yüzdelikle alan ikinci sıradaki Türkiye'nin en iyi okullarından bir tanesidir arkadaşlar. Hazırlık sınıfı bulunan bir Anadolu Lisesi'nden bahsediyoruz. yüz elli öğrenci almış bir okuldur burası ve Almanca eğitim veriyor. Geçen sene de en düşük sıfır virgül sıfır dört ile öğrenci almış. Neresi? İstanbul Erkek Lisesi. Şöyle şunu bir kopyalayalım. Hemen okulumuzun adını şuraya yazalım. Arama bölümüne İstanbul Erkek Lisesi deyip hemen karşımıza gelen bilgilerden bu okulla ilgili önemli detaylara hep beraber bakalım. İstanbul Erkek Lisesi. Şimdi ekranımız geldiğine göre aşağı doğru iniyorum. Bakın burası yüz altmış öğrencili bir okul olacak bu sene. Zaten bakın yüz elli artı on olduğunu buradan da görebilirsiniz. on tane deprem kontenjanı var.
Hemen geliyorum. Taban puanı burasıymış. Yüzdelik dilim sıfır virgül sıfır dört. Hem kızlarımız hem erkeklerimiz yararlanabiliyor. Sakın ismine bakarak hocam İstanbul Erkek Lisesi hani e, ne olur ne olmaz adına bakarak sadece erkekler mi gidiyor demeyin. Kız öğrencilerimiz de buradan yararlanabiliyorlar. Okulun hem kız hem de erkek pansiyonunun olduğu burada rahatlıkla görülebiliyor. Eğitim süresinin beş yıl ve yabancı dilinin Almanca olduğu İstanbul Erkek Lisesi'nin görülüyor. Şimdi burada da geçen senenin en yüksek e, aldığı şeyleri var. En düşük aldığı yüzdelik dilimleri var. Kontenjanları sağ tarafta görebilirsiniz. Okulla ilgili önemli bilgileri, öğrencilerin başarı sıralamalarını ve nereye gittiklerini buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde de İstanbul Erkek Lisesi ile ilgili burada fotoğraflara da bakabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, ikinci okulumuz da burasıydı. Şimdi geldim tekrar e-okul sistemine. Bakın e-okula göre gidiyoruz. Kafamıza göre gitmiyoruz. En yükseklerden başladık. Kabataş Erkek Lisesi İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir okul. Toplam e, burada özellikle Kabataş Erkek'in iki bölümü olduğunu bahsetmeliyim arkadaşlar. Bakın bir üçüncü sırada Almanca eğitimi veren altmış kişi artı dört kişilik altmış dört kişilik bir kontenjan var. Bir de hemen altında doksan artı altı öğrenci alacak İngilizce bölümü var. Yani Kabataş Erkek'in iki bölümü olduğunu düşünebilirsiniz. İlk olarak Almanca olan bölüm sıfır virgül sıfır beşte alıyor. İngilizce olan bölüm de sıfır virgül sıfır sekizde alıyor. Şöyle yapalım. Tekrardan Kabataş Erkek'i kopyalayalım. Hemen biz burada tekrardan arama bölümümüze sorubaktan gelelim. Okullarımızla ilgili bilgileri almaya çalışıyoruz ya. Kabataş Erkek Lisesi bakın burada çıktı. Hemen bilgilerimize baktığımızda Kabataş Erkek Lisesi deniz kenarında, Boğaz'ın kenarında mükemmel bir okul görüyorsunuz. Burada toplam altmış dörtlük olan, yani ilk sıradaki okulu aldı bu. Bakın altmış artı dört olan ilk sıradaki bölümü aldı. Hem kızlarımız hem erkeklerimiz yararlanabiliyor ama burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Bakın Kabataş Erkek Lisesi'nde erkekler arkadaşlar okulun pansiyonundan yararlanabiliyorlar. Kız pansiyonu yok. Lütfen tercih yapacak yüksek puanlar buna dikkat etsinler. beş yıllık bir okul, Almanca eğitimi veren bir okuldan bahsediyoruz. Yüzdeliklerini, kontenjanlarını buralardan görebilirsiniz. Yine aşağı indiğinizde başarı durumları, okulun fiziki durumu ve okulla ilgili önemli fotoğraflara, işte yurtlarla ilgili, yemekhanelerle ilgili, konferans salonları ile ilgili tüm fotoğraflara da buradan ulaşabileceksiniz. Tekrar hatırlatıyorum, bu okullar Türkiye'nin en iyi okullarıdır. Bu okulların etiketini üzerinize taktığınız an zaten bundan sonraki hayatınız garanti demektir. Şimdi Kabataşları geçtikten hemen sonra hocam hep İstanbul mu gidiyoruz? Evet, birazcık öyle oluyor. Çünkü İstanbul bu işin e, en önemli noktası diyebilirim. E, Türkiye'nin her tarafından öğrenci alma potansiyeline sahip bir metropolden bahsediyoruz. Ama araya bir tane Ankara Fen Lisesi yerleşmiş ki Türkiye'nin en başarılı Ve en yüksek alan geçen seneki verilere göre beşinci okulundan, dördüncü okulundan, Kabataşları iki sayarsak dördüncü okulundan bahsedebiliriz. Şimdi Ankara Fen Lisesi'ne baktığımızda bu sene yüz yirmi, deprem kontenjanı ile birlikte yüz yirmi sekiz kontenjan olduğunu ve sıfır on birlik dilim içerisinde öğrenci aldığını görüyoruz. Bakın şimdiye kadar incelediğimiz okullar hep Anadolu Lisesi'ydi ama ilk defa bir Fen Lisesi görüyoruz. Ankara Fen Lisesi kategori olarak Fen Lisesi bölümüne giriyor. Şimdi tekrar arama yerimize gelelim. Bu okulla ilgili önemli bilgilerimize isterseniz hep beraber bir bakalım. En başta çıkıyor Ankara Fen Lisesi. Çankaya'da bulunan bir okuldan bahsediyoruz. Geçen senenin taban puanı dört yüz doksan ama biz yüzdeliğe bakacağız. sıfır virgül on bir Türkiye'nin en yüksek alan öğrencileri bu okulu tercih etmekte. Hem kız hem erkek katılabiliyor bu okula ve hem kızlarımız hem de erkeklerimiz yurttan yararlanabiliyorlar. Pansiyon imkanı da var. dört yıllık bir okuldur. Bakın e, bu şimdiye kadarki saydığımız okullar beş yıllıktı. Hazırlık artı dört yıldı ama Ankara Fen Lisesi dört yıllık bir okul. İngilizce eğitim veren bir devlet okuludur. Şimdi yüzdelikleri görüyorsunuz. Her sene ne kadar yüzdelik almış bunu kontenjanları sağ tarafta görebiliyorsunuz. Kısaca önemli bilgiler var arkadaşlar burada. Yine Ankara Fen Lisesi'nin başarıları ile ilgili buradan e, çıkan öğrenciler nereye gitmişler? Mesela bakalım mı hep beraber? Bakın e, yaptığımda hemen bir link geldi. Bakın hemen bir link geliyor. Kaydedebiliyorsunuz. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar başarılarına da. Yine e, okulla ilgili çok önemli bilgileri, fiziki olanaklarını da buradan görebiliyorsunuz. Okulla ilgili fotoğrafları da en aşağı indiğinizde rahatlıkla bulabileceksiniz. Ankara Fen Lisesi de Türkiye'nin en yüksek alan okullarından bir tanesi. Geçiyorum hemen İstanbul Kadıköy'de bulunan İstanbul Atatürk Fen Lisesi hazırlık sınıfı bulunan bir fen lisesi olduğu e-okul kontenjanında gözüküyor arkadaşlar. Hazırlık artı dört yıl, yani beş yıllık bir okuldan bahsediyoruz. Pansiyonun olduğu gözüküyor. Toplam bu sene yüz doksan iki öğrenci alacak deprem kontenjanıyla birlikte. İstanbul Atatürk Fen Lisesi'ne de hep beraber bir detaylı bir şekilde bakalım. İstanbul Atatürk Fen Lisesi'nin bilgilerine şöyle bir aradığımızda en başta çıkıyor. Hemen sistemimiz üzerinden bir baktığımızda Kadıköy'de bulunduğunu, sıfır on beş ile öğrenci aldığını, kontenjanı hem kızlarımız hem erkeklerimiz girebiliyor. Okulun hem kız hem erkek pansiyonunun olduğunu görüyoruz. Eğitim süresi beş yıl, hazırlık artı dört yıl İngilizce eğitim verdiğini görebilirsiniz. Ee, yine yüzdeliklerini, son beş yılın yüzdeliklerini, sağ tarafta da son beş yılın kontenjan bilgilerini görüyorsunuz. Okulla ilgili merak ettiğiniz bölümleri e, kısaca bölümünden okuyabilirsiniz. Yine başarı durumlarını teker teker buraya eklemişler, görebiliyoruz. Okulun fiziki olanakları, işte derslik sayısı ne kadar, yatakhane var mı, kütüphanesi, laboratuvarı, konferans salonu, yemekhanesi, her şey yine buradan görülebiliyor. Okulla ilgili merak ettiğiniz fotoğraflara da en alt bölümde, hocam ben buraya gideceğim ama okulu hiç görmedim, İşte buradan fotoğraflardan da bulabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Burayı da bitirdiğimize göre hemen geçelim İzmir'deki okulumuza. Türkiye'nin en iyi ve en yüksek alan altıncı okul arkadaşlar. İzmir Fen Lisesi, Bornova'da bulunan bir fen lisesi. dört yıllık bir okuldan bahsediyoruz. Bu sene doksan altı öğrenci alacak deprem kontenjanı ile birlikte en yüksek yüzdelik, en düşük yüzdelik özür dilerim, sıfır virgül on beşte öğrenci almış. Hep beraber biraz daha yakından bakmak için şurayı kopyalayalım. Yine sistem üzerinden, site üzerinden yapıştıralım buraya. İzmir Fen Lisesi. Hep beraber bir bakalım İzmir Fen Lisesi'nin bilgilerine. sıfır on beşle almış. Hem kız hem erkek. İki e, grubunda pansiyonu var. Hem kızlar hem erkekler. Yu-, e, dışarıdan geleceklerse yurtta kalabiliyorlar arkadaşlar. dört yıllık bir okul, İngilizce eğitim veriyor. Okulla ilgili yüzdelikleri ve son kontenjanları buradan görebilirsiniz. Okulun başarılarını merak ediyorsanız yine aşağı indiğinizde fiziki durumla ilgili bilgileri de buradan görebileceksiniz. Okulda mezunlar ne kadar, e, puan almışlar, nerelere gelmişler derseniz de fi-, başarı durumundan bunları görebileceksiniz diyelim ve en sonunda da okulun görsellerini hep beraber aşağı bölümden görebiliyoruz. Şimdi İzmir Fen Lisesi'ni de bitirdikten hemen sonra gelelim İstanbul'daki Cağaloğlu Anadolu Lisesi'ne. Burası bir Anadolu Lisesi hazırlık sınıfı var. Yani beş yıllık bir okuldan bahsediyoruz. Almanca eğitim veriyor, buraya dikkat edelim. sıfır yirmi yedi. Burada en önemli bölümümüz dışarıdan Cağaloğlu'nu yazacak erkek öğrencilerimizi ilgilendiriyor. Cağaloğlu'nun sadece kız pansiyonu var. Sevgili arkadaşlar, İstanbul Fatih'te bulunan bu okul. Hep beraber bir bakalım şöyle. Cağaloğlu Anadolu Lisesi en başa geliyor zaten, bakın arama bölümünde. İşte böyle bir okuldan bahsediyoruz. Sadece kız pansiyonunun olduğu, Almanca eğitim verdi. Bakın yabancı dili Almanca, bunu dikkat ederek tercih listelerinize ekleyin. Son beş yılın yüzdeliklerini buradan görebiliyorsunuz. Kontenjanları da sağ taraftan görebiliyorsunuz. Tabii ki her öğrencimiz e, bu okulları yazmak isteyecektir. beş yüz alan, işte dört yüz doksan beş alan, sıfır virgül sıfır beşe girenler bu okulları yazmak isteyecektir. İşte bilgilerinize buradan ulaşabilirsiniz. Okulların fiziki durumu da bu şekilde. En altta da yine okulun görsellerine, okulla ilgili fotoğraflara buradan ulaşabileceksiniz diyerek Cağaloğlu'nu da tamamlayalım ve hemen devam edelim. İstanbul'daki Çapa Fen Lisesi'ne son üç okulumuza geldik artık. Toplam yüz altmış kontenjanı var bu sene. Fen Lisesi'dir. Hem kız hem erkek pansiyonu vardır. sıfır virgül yirmi dokuzla öğrenci almış. Hocam buraları kaçla yazabilirim? sıfır virgül yirmilerle başlayıp çok rahatlıkla sıfır virgül elli, altmış, yetmiş olanlar bu öğrencilerimiz buraları yazsınlar arkadaşlar, zorlasınlar. Ama sıfır virgül onlar, sıfır virgül beşler zaten Çapa Fen'e rahatlıkla yerleşebilir diye düşünüyoruz. Şimdi Çapa Fen'e hep beraber biraz daha yakından bakalım.
İlk başta çıktı. Bilgilerimize hep beraber bakmak için sistemimizi açıyoruz. Birazcık yüklemekte zorlandı. Hemen bekliyorum. Evet, İstanbul Fatih'te bulunan bir okuldan bahsediyoruz. sıfır yirmi dokuzda almış. Toplam yüz altmış kontenjan var bu, bu sene bu okulda ve dört yıllık eğitim veriyor. İngilizce hem erkek pansiyonu hem kız öğrencilerimiz için pansiyonu bulunan bir okul. Geçen beş yılın yüzdeliklerine, sağ tarafta da kontenjanlara ve okulla ilgili bilgilere de buradan ulaşabilirsiniz. Okuldaki öğrencilerin yıllara göre başarı durumları da yine yer verilmiş. Okulun fiziki olanaklarını da buradan görebiliyorsunuz. Mesela öğrenci sayısının yedi yüz otuz olduğunu görebilirsiniz. Bahçelerinin, işte yemekhanesinin, spor salonunun hepsinin olduğu bilgileri burada var. Okulla ilgili fotoğrafları da merak ediyorsanız buradan mesela bakabilirsiniz. Şöyle yapalım. Fotoğraf zaten açılıyor. Okulun dış görünüşü bu şekilde. Mesela okulumuzun İlim Yayma Vakfı'nın hediye ettiği bir robotik yazılım kodlama atölyesi varmış. Burada gözüküyor. Yine bakın yatakhanelerden bir görüntü var. Yani buradan rahatlıkla yazmak isteyen öğrencilerimiz bilgileri çok net bir şekilde görebilirler. Gelelim artık İstanbul dışına bir daha çıkıyoruz. Bursa'da bulunan Tofaş Fen Lisesi'ne arkadaşlar. Tofaş Fen Lisesi hem erkek hem de kız pansiyonuyla öğrencilerini ağırlıyor. İngilizce eğitim veren bir okul. Bu sene toplam deprem kontenjanı ile birlikte yüz yirmi sekiz öğrenci alacak. sıfır otuz ikilik en son en düşük dilimle öğrenci almış. Yine Tofaş Fen Lisesi'ni buraya yazdığınızda da bilgiler çıkacaktır. Tofaş Fen Lisesi'ni arattığınızda yine Bursa'daki ve Türkiye'nin en önemli okullarından bir tanesidir. Bakın böyle bir okuldan bahsediyoruz. Gerçekten dış görünüşüyle de cazip bir okul gibi gözüküyor. sıfır otuz iki kız erkek pansiyonu var. dört yıllık bir okul, İngilizce eğitim veriyor. Okulla ilgili bilgilere, başarı durumlarına buradan ulaşabileceksiniz. Fiziki bilgiler bakın burada. Yine resim sınıfının, müzik sınıfının, derslik sayısının, öğrenci sayısının, öğretmen sayısının hepsinin yazdığı yerler burada. Yine okulla ilgili fotoğrafları da alt bölümden görebileceksiniz. Mesela herhalde şurası yemekhanesi gibi duruyor. Burayı kapattım. Laboratuvarını merak ettim, açtım. Buradan da laboratuvarla ilgili fotoğraflarını da bakabiliyorum. Şimdi okulla ilgili bunları da bitirdikten hemen sonra gelelim onuncu sıradaki Türkiye'nin e, biz ilk onunu yaptık. Top on listesi yapıyoruz ve öğrencilerimize fikir vermeye çalışıyoruz. Son sıradaki okulumuz. Son sıradaki derken ilk onun içerisindeki son sıradaki okul. Adana Seyhan'da bulunan Adana Fen Lisesi yüz yirmi sekiz toplam öğrenci alacak. sekizi deprem kontenjanından sıfır kırkla öğrenci almış geçen sene. Buraları çok rahatlıkla sıfır otuzlar, sıfır kırklar, sıfır elliler yazsın arkadaşlar, listesine eklesin. Adana Fen Lisesi pansiyonuyla hem kız öğrencilerini hem de erkek öğrencilerini bekliyor. Şimdi Adana Fen Lisesi ile ilgili de bilgilerimize hep beraber bakalım ve sonra yavaş yavaş kapanışımıza geçeceğiz. Şöyle indiğimizde burası eski fotoğraf herhalde. Eskidir diye düşünüyorum. Yine o, Pansiyonlarını görebilirsiniz. sıfır kırk ya da belki de bu okuldur. Bakacağız şimdi, fotoğraflarına indiğimizde bakacağız. Başarı durumlarını buradan görebilirsiniz. Bakın her sene kaç tane tıpa öğrenci göndermiş, mühendisliğe öğrenci göndermiş, hukuk, diğer şeyleri de almışlar. Okulla ilgili fiziki bilgiler burada yazıyor. Yine okulla ilgili görseller, bakın çok eski bir okul zaten belli durumundan ama en köklü okullardan bir tanesi. Şurası acaba yurdu mu? İşte emin olamıyorum. Ee, burada yurdun içerisinden bir fotoğraf görebilirsiniz. Biraz dağınık bir öğrencinin fotoğrafını çekmişler. Yine okulun iç bölümlerinden bir fotoğraf. Ya tarihi bir bina olduğu zaten buradan da anlaşılıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-okul sistemi üzerinden Türkiye'nin en iyi on okulunu sizlere tanıtmaya çalıştık. Özelliklerini, fiziki durumlarını, başarı durumlarını hepsini nereden bulabileceğinizi gösterdik. En başta şunu belirteyim arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi on okuluna giden öğrenciler bu okulların etiketiyle o liselerden mezun olacaklardır ve sonraki hayatlarını garanti altına alacaklardır. Rahatlıkla bu cümleyi kurabiliriz. İnşallah sizler de bu okullara yerleşirsiniz ve bu kanalı izleyen öğrencilerin bu okullarda yer aldığını görmek çok gurur verecektir bana. Onu ayrıca belirtmek istiyorum. Eğer bu okullara yazıp yerleşecek olan öğrencilerimiz, yüksek puanlı öğrencilerimiz varsa da onları da kanalımızda ağırlamak isteriz. Bu video ile birlikte hem L G S iki bin yirmi üç tercihlerinde öğrencilerimize destek olmaya çalıştık, hem de iki bin yirmi dört öğrencilerimize ilk on hedeflerini göstermeye çalıştık. Umarım bir faydamız olmuştur. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en iyi on okulu bu şekildeydi. Zaten kullandığım siteden sizler de diğer okulların tüm bilgilerine rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Bu video yüksek puan almış öğrencilerimize hem bir rehberlik videosu oldu hem de L G S iki bin yirmi dört tayfamıza bir e, ne diyelim hani yol çizme videosu oldu. Çünkü hedef belirlemek gerçekten önemli L G S sürecinde. iki bin yirmi üç tayfa bunu çok iyi biliyor. L G S iki bin yirmi dört öğrencilerimiz de gözlerini en yukarı dikmeliler ki başarı her zaman onlarla birlikte olsun. Yine sizlerle birlikte tercih dönemi videolarımız devam edecek. L G S iki bin yirmi dört videolarımız hız kesmeden devam edecek. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da dersler geldikçe haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.